Yüceller A V M Ev Konsepti. Ekonomik, ergonomik ve kaliteyi kendisine ilke edinmiş olan Yüceller A V M Ev Konsepti, Afşin'de dört bin beş yüz metrekare, Elbistan'da yedi bin beş yüz metrekare, MONDİ Mağazası beş bin beş yüz metrekare ve Çarşı Şubesi beş yüz metrekare olmak üzere toplamda on sekiz bin metrekare kapalı alanda yarım asra yakın süredir ilk günkü heyecanla hizmet etmeye devam ediyor. Ticari ahlak ve koşulsuz müşteri memnuniyeti ilkelerini kendisine prensip edinmiş olan Yüceller A V M Ev Konsepti, yatak odasından oturma gruplarına, yemek odasından genç ve çocuk odasına birçok markayı kaliteli hizmet anlayışıyla müşterileriyle buluşturuyor. İzlediği politikayla kırk yıldır sektörün öncü firması olan Yüceller A V M Ev Konsepti, Türkiye'nin en büyük MONDİ mağazasını Elbistan'da açmış olmanın haklı gururunu yaşıyor. Sürekli değişen dekorasyon ve moda anlayışlarına uygun, birbirinden şık ve trendleri takip eden Yüceller A V M Ev Konsepti, yüzlerce çeşit ürün yelpazesiyle Türkiye'nin her noktasına hizmet veriyor. İhracat alanında da kendini kanıtlamış olan Yüceller A V M Ev Konsepti, yurt içinde olduğu gibi Avrupa ülkeleri ve İngiltere'de müşterilerine standartları yüksek, kaliteli ve güvenilir hizmet sunuyor. Alanında profesyonel tecrübe ve deneyime sahip satış personelleriyle güler yüzlü ve kaliteli hizmet anlayışını benimseyen Yüceller A V M Ev Konsepti, mobilya, beyaz eşya, genç odası takımları, tüm modern, klasik ve spor oturma grupları ve koltuk çeşitleri, yatak odası ve yemek odası takımları, halı, züccaciye, T V üniteleri, trend sehpa takımları, bahçe mobilyaları ve tüm T V modellerini bünyesinde bulunduruyor. Gereksinimlerinize uygun, hesaplı ve kaliteli ürünleri bulabileceğiniz tek adres Yüceller A V M Ev Konsepti. Satış sonrası hizmete de büyük önem veren Yüceller A V M Ev Konsepti, müşteriden gelen talepleri kısa süre içerisinde çözüme kavuşturarak müşteri memnuniyetini ön planda tutuyor.
Her zaman en şık, en güvenli, en sağlıklı ve dayanıklı ürünleri bünyesinde bulunduran Yüceller A V M Ev Konsepti, hedeflerine vaktinden önce ulaşmanın verdiği mutlulukla hizmet etmeyi sürdürüyor. Yüceller A V M Ev Konsepti. Ünlü markaları kalitemizle buluşturduk.